Ya hala iyi ki buraya taşınmışız ya. Ya tamam tamam.
Hay arkadaş, ben niye bu zaman üstündeyim ya?
Ya Mark, sen ne yapıyorsun burada?
Lan Billy, Allah belanı vermesin. Sen. <laughs> Billy sana ne olmuş lan? <laughs> Ağzın kaymış. <laughs> Ne yaptın lan ağzından? Bir şey mi yaptın? <laughs> Değişik olmuş, yamuk olmuş ağzın. Salak ya.
Ya dişleri taktırdım böyle oldu ya.
Sen işte ağzın yamulmuş. Ben komple yamuldum, komple.
Nasıl yani?
Ya 2 yıldır Billi videosu gelmiyor. Ben de satmak zorunda kaldım gücümü.
Gücünü mü sattın? Kime sattın?
Bu konuda konuşmak istemiyorum.
Ya o değil de bizim sosis nerede ya?
Ne oluyor lan burada?
Eyvah, polis geldi.
Lan ne polisi, bu bizim kral değil.
Di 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 di.
Ne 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 ne?
Di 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 di.
Bu didice konuşuyor galiba.
Bir de yazın ortasında kaşık giymişsin ya.
Lan sus. Yoksa bu balyozu... Al işte beni küfür ettirdiniz. Lan ben böyle rahat ediyorum.
Harbi ya. Temmuz'da kışlık kıyafet giyiyorsun. Sen nasıl bir kralsın Allah aşkına?
Yeter lan. Gardiyanlar. Bunları mapusa atın.
Tamam. Lan şaka yaptık biz, şaka yaptık. Lan daha yani şaka yaptık ya. Mapusa atmayın lan bizi. O tarafa bir şaka yapan mapusa atılır mı lan?
Vallahi bir şu an.
Lan benim bir tane şişim vardı. Çıkarın bizi. Çıkarın bizi. Çıkarın. Neyse. Çok da umurumuzda çıkarmanız. Şuş lan. Ay gücüm hala elimde olsaydı. Senin ananı bir şeyler yapmazdım ama sana bir şeyler yapardım vallahi.
Aklıma bir fikir geldi.
Ne fikri? Söylesene.
Ya ama pek iyi de bir fikir değil ya.
Söylesene.
Bu neydi şimdi?
Diş tellerimi çıkartmaya çalışıyorum.
O ne işimize yarayacak?
Hani belki telleri başka bir şey için kullanırız diyorum.
Sen vallahi malsın ha. Lan Marx sus Allah aşkına ya. 2 saattir konuşuyorsun, kulaklarım ağrıdı ya. Öyle mi? Ben çok güzel bir topum değilim. Ananı sen. Yarım nasıl boğazım varsa artık anam bile beni sevmemiş ki. Hey yarabbi. Ne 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 ne.
Lan yeter lan lan. Dayanamayacağım artık, camdan atlayacağım. Kulaklarım ağrıyor. Allah.
Senin çok güzel bir hayatın. Bir saniye lan. Sesime ne oldu?
Aha, Marx'ın sesi düzeldi.
Şunu duyuyor mu? Boğazım açıldı ya. Oh, çok güzel nefes alıyorum valla.
Hayda.
<laughs> Salaklar. Camdan atladım sandınız değil mi? Atlamadım.
Sizi burada sonsuza kadar gözetleyeceğim. Hayatımın sonuna kadar. <laughs>
Arkana bak, orada kuş var.
Nerede lan?
Marx şimdi.
Geliyor topla. Kafayı kıracağım.
Lan nereye kaçıyorsunuz?
Oğlan kaçtık.
Vallahi kaçtık.
Siz ikiniz kalemin önünde ne yapıyorsunuz?
Koş Billi koş.
Kaçıyorum vallahi. Oh lan, geri döndüm.
Bıcı gıcı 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 gıcı.
Ya tamam, tavşanı besleyeceğim tamam.